Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Queen PKX'de. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Talking Tom yumurtasını inceleyeceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik şu anlıkta. Gördüğünüz gibi hemen mağazamıza gidelim. Ben bazı birkaç eşyaları aldım ve ben şimdi bunu alalım. Gelin bakalım. Hemen arkadaşlar alıp geliyorum. Alınıyor arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar geldi. <laughs> Gelin bakalım. Başka arkadaşlar bunlar geldi. Bu arada arkadaşlar bu Glitch, Flicker ve Sky'ın karışımı. Admin de bunun içine eklenecek ve Nimda'ya tuzak kuracaklar. Hemen. Admin takas isteği attı ve Pumps alacağım. Pumps almak istiyorum. Pam. Pampilik istiyorum. Pumps. Takasımızı da yapalım. Reddedersen reddet. Alıyorum. Nereye basacağım ben? Baga girdi. Bir dakika. Arkadaşlar kardeşim şu an yanımda. Bu Pet Pot Mina o kadar güzel ki. Kedicikli. Şimdi ben bakalım. Orası da bir olmadan nasıl açacaksın?
Ha.
Şş.
Öyle.
Prize bak bakalım bir. Deli deli. Arkadaşlar akıl hastası. Ay bir dakika. Geldi mi?
Bağırma.
Bahçe ve şu anda görüntüsü yok arkadaşlar elimde.
Kolunda tutuyorsun.
Star attı. Bende var mı? <laughs> Var.
Hayır. Farklı bir farklı istiyorum da.
Ben çıkacağım çünkü ben şeyimi açacağım bir dakika. Şeylerimi açacağım da arkadaşlar.
Beka çıktı.
Ve bakın bunlar şey gözükmüyor.
O zaman bence bekleyelim diğer güncelleme gelmesi ve öyle açalım.
Pardon. Sadece bir tane açabildim Mineciğim. Sen malsın.
Tamam, diğer güncelleme gelmesi bekleyek.
Hayır, ben bunun gözülmesini istiyorum.
Gözükmüyor. Küçücük. Çok küçük. Gözükmüyor arkadaşlar.
Bu hiç büyütme.
Bak burada şey. Neyse arkadaşlar bunu hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sadece bunu açabildim. Ve bir dakika evimin önüne gitmek istiyorum. Ve evimin önünde kuluçkada ne alaka?
Ay ben böyle kafa bu sadece. Büyüyünce gözükecek.
Ben bunun gözükmesini istiyorum.
Gir çık yap.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şu anda güncelleniyor.
Hadi yarıyor.
Arkadaşlar şu anda ben çok kötüyüm biliyor musunuz? Of. İlaç yazıyor. Bir dakika İlaç Mine arıyor seni. Hızlı yaz. Ay, ara. İçeride konuş.
Hayır.
Sesi kapat o zaman.
Şarj burada hayır.
Sesi kapat.
Kanka ben şu anda güncelliyorum.
Arkadaşlar elim ayağım titriyor şu anlıkta.
Sen benim yatağıma git.
<laughs> Pardon. Sen git oraya.
Hayır benim şarjda.
Ben şu anda ofisteyim. Şaka şaka.
Ben hemen gidiyorum. Az önce dışarıdan geldim, makyajımı çıkardım.
Ha güncelliyorum.
<laughs> Ay hadi. Allah'ım. Arkadaşlar güncellensin geliyorum. Ay güncel tamam okey. Şu anda yükleniyor zaten. Canım benim.
Ay gidiyorum.
Ne oldu? Ben senden önce ilk defa böyle güncellemeyi yakaladım. Hı?
Ne yapayım?
Çatla.
<laughs> Kanka böyle üstte o pakete basıyorsun bir şeyde bir sürü.
Kısar mısın? Kız kız. Kız kız.
Kısamam.
K-I-S kız.
Hayır.
Arkadaşlar şu anda ben o kadar mutluyum ki. Ay elim ayağım titriyor. Ay.
Ananı. Maya varmış. Ha. Maya 8. seviye miydi Mina?
Hayır 20. seviye.
Burada bir tane Maya gördüm de ama dedim acaba Allah. Maya 8. seviye Maya'nın kılığına girmişim var.
Arkadaşlar bence iyi bir şey değil ya birilerinin kılığına girmek.
Şemmame, şemmame. Ay oyunum çok çok dondu.
Ay dur bekle, yanımda benim bir tane o yeni gelen pet pot'un yumurtasından var.
Ha belki böyle.
Şimdi ay. Ah!
Oha çok minik.
Ah!
Hiç olmadığı kadar minik.
Aa, arkadaşlar.
Göstereyim.
7. seviye. 7.
<laughs>
seviye.
Ben şimdi pams almaya gidiyorum arkadaşlar bundan.
Ay bir tane daha aç. 2 tane eğlence alırsın.
Sus kız. Ben bunları hiç satmayacağım. Bir tanesine bakalım bakalım ne verecekler. Ay arkadaşlar elim ayağım titriyor.
Bir yıkayıcı alır mısın?
Almam. Mal mısın sen?
Oyunum bot gibi dolmuş şu an.
Arkadaşlar Batça.
Öyle oluyor. Öyle oluyor.
Batça çok güzel arkadaşlar. Batça, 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 Batça. Angela'yı da istiyordum ama neyse. Şu an arkadaşlar heyecandan konuşamıyorum. Ay arkadaşlar bence boko. Ay Batça çok güzel. <laughs> Ya Ay. Ay gidiyorum. Ay. Ay.
Yeter. Mama hareketler yapma.
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki.
Ay o neydi? Birisinin daha var.
Ay kalbim gidiyor.
Ben öyle diyorum.
Kızın ismi neydi? Partinin ismi neydi?
Ne bileyim ben.
Hah. Bir dakika, parti parti arkadaşlar. İçeri çok ses var şu anda. Ve arkadaşlar pet pot'u bakın. Arkadaşlar çok ses var, evet.
Oha çok tatlı.
Ve benim burada şu anda 3 tane yok, 4 tane kaldı. Bir tanesini açtım ya. Parti nerede onu bekliyorum.
Yani ama. Kanka gördün mü oradaki üstleri?
İlayda bug'a girdi.
İlayda.
Kız sesi. Don't Exist gidiyoruz arkadaşlar.
Aman İlayda.
Ah, arkadaşlar bir şey söyleyeyim size, kalbim o kadar çok hızlı atıyor ki. Uf, vallahi çok kötüyüm şu anlıkta. Ay. Hadi hadi lütfen Surf Body Ozan. Hadi. Mocha. Don't expect too much. Kız sesi Mine git başka içeri git Mina.
Yes.
Mina hadi. Mina hadi.
Evet. Ne vardı?
Arkadaşlar partiye gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben partiye gidiyorum. Wilden. Wilden'la başlıyor.
Ay tövbe estağfurullah.
Yes. Wilden.
Benim de var.
Wilden. Bir dakika. Ay, çok şeydi. Wilden, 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 Wilden. Wilden, Wilden, Wilden. İlk başı Wilden'la başlıyor da. Ve partimiz orada.
İlk başta yükleniyor bir şey var ya, yüklenmiyor. Heh, tamam. Mavi şey de oluyor.
Birisinin yanında da Angela'sı var.
Yazabiliyor mu Angeli falan? Tom. Ha, tamam benimki girdi. Ve kulüp oluşturabiliyoruz. Ve kulüp oluşturabiliyoruz. Bir kulübe katıl da diyebiliyoruz. Hemen Özgür TV.
Nereden gördün sen?
Şeyde üstte var.
Yok bende. Şöyle.
Özgür TV. Kanka çiçek kolyesi diye de bir şey gelmiş. O üst. O da 15.000 lira. Allah belanı versin.
Mina susar mısın? Kes.
Bu eşofman nasıl ki? Eşofman çok kötü. Almayın.
Arkadaşlar şimdi bir dakika takas yapıyorum.
Şunu alalım.
Bakın.
Oha bu da çok güzel. Bunu da alalım.
Arkadaşlar. Attım bakalım.
1000 lira, 20 bin liram kalıyor. Bu da 10 bin lira. 10 bin liram kalıyor. Bunu da alsam bunu da almıyorum. 20 bin liram kalıyor. 5 bin liram kalıyor. Bunu alsam bunu da almayacağım.
Sofya'ya atacağım bir dakika. Zeynep'e attım da. Ha, kabul etti Allah'a şükür.
Anne bak.
Arkadaşlar Bahçe burada.
Bak.
Bahçe o kadar çok tatlı ki.
Mina. Mina bak.
Arkadaşlar. Ben ne hayır.
Yettim deme.
Hırsız. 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 Gerçekten hırsız arkadaşlar, sonra diyor.
Anne bak.
Gördünüz. Ben de video oynuyor. Hırsız.
Niye hırsız?
Diyor ki sonra Pams'ı vereceğim. Arkadaşlar. Şimdi Naziko'ya attım. Naziko.
Kanka aldın mı?
Hırsız.
Ben alacağım şimdi.
Arkadaşlar hırsız.
Gördün mü?
Hırsız. Hırsız.
Evet çok güzel.
Değil mi?
Hırsız.
Orada 15 bin bir tane daha bir şey var.
Hırsız.
Çiçek kolyesi diye.
Bazı çok
Gelin Naziko'ya atalım arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Ay hayalimi attım yanlışlıkla.
Alıyorum. Kanka bir tane kız senin kanalına yaşamadığım şekilde
Jüpiter attı.
Anne bak.
yazamadım.
Bakalım. Hı? Kanalıma abone ol diyebilir miyim?
Oha bu çok güzel.
Konuşabilir misin?
Tarı tarı tere tarı tarı tamina
Kanka sen kombi yap bana göster.
Vallahi
tarı se de de se de de tarı se de de tarı tarı se de de
Çok güzel. Ve bol. Ve bol. Gözlük çok güzel kanka, al. Ben her şeyi alamadım, 20 bin liram kaldı.
kanka benim 116 bin lira
Kanka paramı sonuna kadar harcayayım mı?
Pams.
Biriktirir miyim?
Susar mısın?
biriktirirsin.
Pams.
Tamam o zaman harcayayım.
Ama yeni gelen
Zaten var 10.000 lira fakat mükemmel. Burada aldım.
hırsız.
Sonra
Kanka şu 5 hırka.
almak
5 hırka.
5 hırka mı o ne?
Orada. Erkeğin alsa alsam mı?
Al bence, ben aldım.
Hırsız arkadaşlar bu arada.
Bol ve
Hırsız. Hırsız.
Dostlar ayakkabısı bizim garibanlık.
Kanka ben şunu alacağım. Eşofman ve 5 hırka. İkisini.
Tamam al kanka.
Çok güzeller.
Gözlük olay burada.
Evet. Ve kaç liram kaldı? 1061 liram kaldı. Onda ne yapayım? <laughs> Ben çarkımı falan çevirmedim.
Saç alayım mı?
Çarkımı.
Kanka
Bakalım arkadaşlar, bakalım.
Kaç?
Batfulacı maalesef yapamam.
Bence paranı sonra bittikten sonra alırsın. Zaten daha yetmiyor.
Nezuko kabul ederse arkadaşlar isteğim artık.
benimki yetiyor.
Takas yapacağım da Nezuko'yla.
Yetiyorsa al. Paran az kalıyorsa alma. Kanka yanına geliyorum, kombin yap. Ben senin yanına geliyorum.
Benim 103 binim var.
O zaman al.
Kanka hiç beğenmedim yüzleri.
Ha, evet cüzdan çok kötü, ben de almadım. Kanka ben senin yanına geldim.
Olmasa, böyle olması güzel olabilir aslında. Kanka ben şu erkek üstünü alsam mı?
Nezuko'ya atalım. Nezuko kabul eder misin?
Hangi erkek kanka bakayım. Ben senin yanına geleceğim.
<clears throat> Kabul etmiyor arkadaşlar Nezuko.
Uzun kollu. Siyah.
Yani ben çok şey.
Değil mi?
Hayır. Kötü. Kahverengi spor ayakkabı. Bence böyle bir şeye benziyor. Kışken giydiğimiz var ya böyle bot gibi kısa ama. Ona benziyor.
Ben kışın giyerim.
Sağlıklı olsa zaten sahibim.
O zaman al kanka. Ben şu...
Kanka benim şu an kanka ben şu anda 5 şey almadım. Bir erkek saçı, 2 tane yüzü almadım. Bir de şu saçla şey almadım.
Ve arkadaşlar bugün de videomuz bu kadar.
93 bin lira var. Alayım mı?
Gördüğünüz gibi aldığımız peti gördünüz arkadaşlar.
Yok kanka, onu da sonra alırsın. Şimdi kombi yap.
Bacaydı.
Bakacağım.
Sizleri çok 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 seviyorum.
Tamam.
Bay bay.
Şu yüzleri